Cuma gününe iki gün kala bugün Eliza yarıştı. yetmiş beş bin T L'lik ödülde şansını denedi. Ve fakat maalesef e, eksik bir menü ve masayla karşı karşıya kaldığımız için e, diğer günlerden farklı olarak bugün e, puanlamanızı bir ya da ikiden başlatabilirsiniz. E, ama şunu da söyleyeyim. İsteyen bu hakkını kullanır, isteyen kullanmaz. Yani iki bir vermeye mecbur değilsiniz ama formatımız gereği bu hakkınız şu an mevcut. İsteyen değerlendirir. Ben yetmiş beş bin T L için geldim, bana ne yapsaydı da diyebilirsiniz. Veya çok beğendiğiniz yemekleri vardır. Ben eksik menüye sokmadım ve şu kadar verdim de diyebilirsiniz. Yani tamamen sizin inisiyatifinizde. Onu belirteyim. Ee, onun için buyursunlar, şimdi puanlamaya başlayabilirsiniz. Ordör tabağıyla başladı Eliza'nın yarışması. Ee, ardından ara yemek olarak kulak mantı getirdi. Daha sonra bir somon yedik ana yemekte. Yanında fırın patates ve roka salatası eşlik etti. Son olarak da meyveli bisküvili bir kup sundu bizlere kapanış yemeği olarak. Tabii ki sana diğer yarışmacılardan farklı olarak şöyle soracağım sevgili Eliza. Sence iki bir veren olmuş mudur? Bu hakkını kullanan olmuş mudur?
Evet, olmuştur. Çünkü e, burayı e, menfaati için gelenler var.
Hmm.
Dolayısıyla mutlaka vermişlerdir.
Kimden bekliyorsun iki bir mesela?
O kişi kendisini biliyor zaten. İsmini bile anmak istemiyorum kendisini.
Evet. İlk olarak da Hüseyin'in puanıyla başlıyor bugünkü açık oylama. Evet Hüseyin, aç ve söyle lütfen puanını.
Puanım iki.
Tatlıyı yedin, beğendin.
Evet. Yediniz diyebilirsiniz herhalde.
Evet, yediniz.
Yedin derken.
Pardon, yediniz.
Aynen, tatlıyı yedin falan.
Sonuna kadar bitirdiniz, o yüzden yediniz dedim yani.
Aynen, tamam. Ee, siz de biz de olursak iyi olur.
İki puan zaten tatlının puanı. Siz sıfırdan mı başlattınız?
Evet. Ortada hiçbir şey yoktu. Masa yoktu, bir şey yoktu. Yani bir tatlıyı beğendim, tamamen yedim. Bir de balıktan da zaten anlamadığımı da belirttim.
Ama anlamadınız diye sıfır mı vermeniz gerekiyor?
Yenilmediğimizi de. Ee, hayır, sıfır vermedim.
Bilmediğiniz bir şey yiyorsanız lütfen.
İki verdim. Sıfır vermedim Eliza Hanım, iki verdim.
Ama balığı değerlendirmesi ana yemektir o. Tamam mı?
Tamam, bir patatesdi.
Eğer beğenmediyseniz, bilmiyorsanız, e, bilmediğiniz yemeğe sıfır veremezsiniz.
Ana yemek bir patatesdi. Evet. Sıfır vermedim, iki verdim.
Sen tatlıya iki verdin.
Anlayabiliyor muyuz? İdrak edebiliyor muyuz? İki verdim.
Tatlıya iki verdin. Tatlıya verdin ikiyi.
Tamam, patates beğen, patates yedim.
Tatlıya değil, bütün menüye iki vermiş.
Pa- patatesi niye o zaman yarım puan ver? Bir puan da patatese ver. Niye vermiyorsun?
Vermek zorunda mıyım buna? O geldiğimizde ortada...
Yorumlarınla söylediklerini tutmak.
Geldiğimizde Eliza Hanım ortada bir masa yoktu.
Hüseyin Bey, tutarsızsınız.
Geldiğimizde ortada bir masa yoktu.
Patatesi beğendim dediniz, yediniz. Tatlıyı bitirdiniz sonuna kadar.
Puanım iki, başka bir şey söylemek istemiyorum.
Bilmiyorsunuz, hayatınızda somon yememişsiniz.
Haklısınız.
Ön yargılarla.
Evet evet haklısınız. Çok haklısınız.
Evet, iki bir verme hakkını kullanan bir yarışmacıdan sonra bakalım Özen kaç puan vermiş Eliza'ya.
Evet e, Özen, görelim puanını ve duyalım tabii.
Benim puanım bir.
Bir. Oo.
Beğendim dediniz.
Ee, şimdi şöyle, e, masa eksik, kurulmamıştı ve servis çok geç geldi.
Yemeklere girelim lütfen.
Ee, yemeklerde hiçbir lezzetiniz yoktu börek dışında.
Yemeklerde tatlıyı beğendim dediniz.
Gerçekten yani hani sadece bir tatlı, yani nasıl gerçekten şey yapamıyorum.
Gerçekten tatlının hakkını var. İki, iki, bakın ana yemek iki puandır, tatlı iki puandır.
Ben bir verme hakkımı kullandım.
Ama siz tamam haklısınız, tamam kestiniz diyelim. Masa yok, haklı, haklısınız. Sıfırdan başlıyorsunuz. İki puanlık tatlıyı
Yok, birden başlıyorlar zaten. Sıfırda yok. Sıfır yok bizde.
tamam da e, tatlıyı beğendiği halde bir veremez, onu demek istiyorum.
Yok, sıfırdan başlayamaz zaten. Yani en azından bir iki falan veremez miydin?
Beğendim dedi tatlıyı.
Bir de yani
Yani şimdi şöyle, e, o an gerçekten hani tatlıyı sadece geçiştirmek istedim. Hani çok böyle e, detayına girip yorumlamak istemediğim için
Neden böyle cevap veriyorsunuz ki? Biz sizin hiçbir yemeğinizi geçiştirmedik ve ben senin olmamış porsiyonu düşük, porsiyonu düşük ara yemeğine bile ben senin puan verdim, yarım puan verdim.
nasıl cevap verebilirim? Geçiştirdiniz. Beni ıslak kekle yerden yere vurdunuz.
Tamam mı?
en yüksek puan da sen vermiştin sanırım.
Her, her yemeğinin puanını hakkını verdim.
Ama ben her şeyimi yetiştirdim Eliza Hanım.
Sen geçiştirdim. Kardeşim tadına baktın mı?
E, Eliza Hanım, ben her şeyimi yetiştirdim, sizi karşıladım.
Beğendim dedin mi? O zaman hakkını vereceksin. Yazıklar olsun. Gerçekten ben seni hakkaniyetli bir insan zannediyordum. Sen, senin de Safiye Hanım'dan bir farkın yokmuş. Gerçek yüzün ortaya çıktı.
Yani gülüyorum sadece.
Gülü, gül, gülünecek haline gülebilirsin. Herkes görüyor.
Siz yemek yapmaya gelmemişsiniz bence.
Herkes, seyirciler görüyor.
Kendinizi göstermeye gelmişsiniz. Bu da zaten yetiştirememenizden belli.
Ya öyle mi? Ben kendimi göstermek için mantı, mantı işine girmezdim canım, tamam mı?
O yüzden lütfen, yani giremediniz ki zaten.
Allah Allah.
Giremediniz ki zaten, yapamadınız.
Gayet de güzel yaptım mantımı. Sadece
Yapamadınız yani. O yüzden bana hiç yükselmeyin.
Bakalım Safiye'den kaç puan gelecek? Evet Safiye, senin de puanını öğrenmek istiyoruz.
Benim puanım iki.
İki mi o? V gibi gördüm de.
Evet. Yan yaptım.
Yan yaptım. Evet, iki.
Çünkü yan yattı, çamura battı bütün menü. O yüzden yan yaptım.
Oo.
yani zaten e, evet, yorumlarınızı dinleyin.
Ee, benden bu puanımı bekliyordunuz.
Yorumlarınızı dinleyeyim.
Aslında yorum yapacak e,
İki puan niye verdiniz? Keşke sıfır verseydiniz.
Sıfır yasak.
patates yedim. Patates yedim.
Ha, başka?
Lezzetli olmuştu. Teşekkür ederim. E, tatlınızın e, şeker oranını, muhallebi kıvamını beğendim ama görselliğini beğenmedim. Bunlar. Yani tamamen e, masa yok, yemek yok, görsellik yok, lezzet yok, e, saygı yok. Misafir ağırlama, evet.
Saygı yok mu? Lütfen bana saygıdan bahsetmeyin.
Ben ben saygısızlık yapmadım.
Zuhal Hanım kameralar kapandı, dedi ki bu kadın dedi gerçek hayatta dedi olsa karşımda onun saçını başını yolardım dedi.
Ben,
Aa!
Vallahi dedi.
Ben
Bismillahirrahmanirrahim. Ne zaman dedi?
Ve
Şimdi mi?
lütfen baş Zuhal Hanım.
dün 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 dedi.
Dün mü?
Dün evet kayıtlar kapandı dedi ki bu kadın dedi gerçek hayatta benim karşımda olacak dedi. Onun saçını başını yolardım dedi.
Ay neler duyuyorum. Yok canım.
Yani senin
<laughs> Sadece
Söylemiş olamazsın.
kaliten, canım, seviyen zaten
gülüyorum. Ee, ben bu
Nerede dedi?
belli, tamam mı?
Bir saniye dur dur.
ben e, ş-
Ya tabii kayıt dışı bizi ilgilenmez ama hoş bir şey değil. Dedin mi böyle bir şey?
Dedi.
yani bugüne kadar saçını başını yöndükleri, yonduklarım lütfen yorum yazsınlar. Bu kadar cevap veriyorum.
Dedin mi demedin mi?
Duyan var mı
Öyle bir şey
Dedin mi demedin?
ekipten?
demedim. Evet, saçı başı yolunacak bir insan olabilirsiniz normal hayatınızda ve çevrenizde.
Ben
Ama siz benim arkadaşım, ben şu an diyorum bu
olabilirsiniz demedin sen. Sen Öz, Özge Hanım'a,
Şimdi bu ne demek ya?
cümleyi.
Özge kim?
Hayır.
Özen.
Özen Hanım'a sen dün dedin ki kayıtlar bittikten sonra bu kadın benim gerçek hayatta karşımda olsaydı onun saçını başını yolardım dediniz.
Şimdi de hayır, şimdi doğruyu söylediniz.
Dün dediniz, dün, dün.
Az önce bana söyledi dediniz.
Peki bu konuyu kapatalım. Maalesef e, yani e, yapmamanız gereken şeyler yaptınız. Gerek yok. E, şimdi Murat'ın puanını göreceğiz. Evet Murat. Aç bakalım puanını görelim. Hadi inşallah.
Ee, İz Hanım,
Yine çizgili zebra üç.
üç verdim size.
En azından ben senden ümitliydim. En azından üç vermiş.
Evet.
Ee, öncelikle emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Sen de eksik menüye dahil
Ee, ne kadar...
Bakın ne kadar
etmişsin herhalde.
Evet.
üslubu, üslubu,
Ha peki.
Şimdi teşekkür ederiz.
düsturu görmüş geçirmiş, kendini
Sağ olun. Estağfurullah,
Belli evet.
yetiştirmiş, konuşmasını bilen,
estağfurullah, sağ olun. Ee,
Efendi bir insan evet.
gerçekten yemekten anlayan, teknik bilgisi olan bir arkadaş.
ne kadar... Çok sağ olun. <laughs> Çok sağ olun.
Ne güzel.
Bilmeyenler de işte çamura yatıyorlar. Sana pislik atmaya çalışıyor ama gerek yok yani.
Estağfurullah, estağfurullah.
Emeğinize sağlık, masanız olmadı, evet. Ee, zamanı yetiştiremediniz. Üçüne verdim. Öncelikle emeğine verdim tabii ki.
Bravo. İyi yapmışsın.
Ee,
Yani bak üç, üç verseniz ne olacak? üç, altı, dokuz, on iki puan alacak zaten.
yani yaptığı şeyler...
Hadi ben
Ben de bir verecektim, iki verdim ama hani bir, bir.
ne verecektin?
Normalde birlik masa ama e, bir
Allah'tan vermemişsin.
Patatesini yedin.
yakışmadığı için iki verdim.
Neyse oraya girmeyelim tekrar. Evet yarın sen yarışıyorsun galiba.
Ben yarışıyorum Zuhal Hanım, evet.
Ee, başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Hadi bakalım güzel performans bekliyoruz. Eline emeğine sağlık. Geçmiş olsun. Olur öyle şeyler, hiç takılma, canın sağ olsun. Ee, ve iyi akşamlar efendim.